Yılın en başarılı kimya firmasıyla devam edelim. DUTESA Kimya ve Emirhan Bey'i alkışlıyor olalım.
Evet, yılın en başarılı kimya firması DUTESA Kimya Emirhan Bey.
Ah, çok teşekkürler.
Ay, çok teşekkür ederim.
Evet. Merhabalar, buyurun.
Harika.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Burada olmaktan çok gurur verici ve mutluluk duyuyoruz açıkçası. 2019'dan beridir bu sürecin içindeyiz açıkçası. Yaptığımız çalışmalar ve sorumluluk projeleriyle başta Emirhan olsun ve ekip arkadaşlarımız olsun çok mutluluk duyuyoruz burada olmaktan da. Keza Tuğba Özay'dan bu ödülü almak da bizim için çok mutluluk verici.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Bu bir gönüllülük projesi. Biz de genç girişimciler olarak bu ödülü alıyoruz. Emeği geçen ve bize destek veren herkese çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Birlikte fotoğraf alalım lütfen. Gökay Beyciğim. Şunu ortadan alabilir miyiz? Hemen şöyle.
Altın Zirve 2020 ödül gecemize hepiniz hoş geldiniz. Şu an yanımda Emirhan Bey ve Mizgin Hanım var. Nasılsınız öncelikle?
Çok iyi.
İyiyim, siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Emirhan Bey ve Mizgin Hanım, DUTESA Kimya olarak yılın en başarılı kimya firması kategorisinde ödül alacaksınız. Duygu ve düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Evet, çok heyecanlıyız. Sen de söyle bir şeyler de yani.
Yani inanılmaz şekilde güzel bir süreçten geçtik. Bizim için de çok mutluluk vericiydi. Özellikle Emirhan Bey olsun, onun azmi olsun, onun inancı olsun bizi bu seviyeye getirdi diyebiliriz.
Gerçekten inanç ve sevgiyle yapmak çok güzel. Ben açıkçası bunu çok merak ettiğim için soruyorum. Başarınızın sırrı nedir?
Başarımızın sırrı öncelikle, yani benim annem hep şöyle der açıkçası, çayırdaki kuru otlar gibidir inançsız olan bir insan. Emirhan böyle değildi. Kesinlikle okul süreçlerinde olsun, kendi okul başarısında olsun, iş hayatında olsun. En başta inandı. İnanan herkes gerçekten de her şeyi başarabiliyor ve başarının sırrı bu. Başka hiçbir şey olamaz.
Kesinlikle. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben bu süreçte yaklaşık 2017-2019 yılında kurulmuş bir şirketiz. Her zaman kendi işimi çok seviyordum. Küçüklük hayalimdi bu firmayı kurmak. Kendime inanmaktan başka bir şey görmüyorum. Herkes inanırsa başarabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Peki son olarak neler eklemek istersiniz?
Yani biz çok mutluyuz bu ödülü aldığımız için açıkçası.
Kesinlikle çok güzel bir kategoride çok güzel bir ödül alıyorsunuz. Muhteşem bir gece bizleri bekliyor. Umarım gerçekten çok eğlenirsiniz. Sizi kırmızı halıdan içeri doğru uğurluyoruz. İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.